Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Vardiyası'na tekrar hoş geldiniz. Bu zamana kadar incelediğim bütün oyunların ucundan bucağından bir köşesinden hep aksiyon içerdiğini fark ettim ve bu sefer bir değişiklik yapmaya karar verdim. Bu sefer bir macera oyunu inceliyor olacağız. Peki bu maceradan mutlu ayrılabilecek miyiz? Gelin birlikte bakalım. State of Mind 2018 yılında Daedalic Entertainment tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir macera gerilim oyunu. Oyun bir macera oyunu olduğu için de bizi en fazla etkileyecek olan etken hikaye ve ben spoiler vermeden ne kadar değinebilirsem o kadar değineceğim hikayeye. Ve işin içinden nasıl çıkabileceğime dair en ufak bir fikrim yok şu anda. Oyun 2048 yılında geçen transhümanizm olarak adlandırılan insan beyni ve robotların birleştirildiği bir dünyada geçiyor. Polisler, bakıcılar ve benzeri hep robotlardan oluşuyor artık ve hemen hemen herkes zihnen bulut platformuna bağlı. Böylece telefon ve benzeri kullanmadan direkt görüntülü aramalar yapabilir haldeler. Nesneler hakkında dijital bilgilere ulaşabiliyorlar vesaire. Oyunda ana karakter olarak yönettiğimiz iki farklı karakter söz konusu: Richard ve Adam. Geçirdiğimiz bir trafik kazası sonrası gözümüzü Richard olarak hastanede açıyoruz. Ne yazık ki hafızamızı açamıyoruz ve geçmişe dair ciddi bir boşluk oluşuyor hafızamızda. Doktor bunun zamanla düzeleceğini belirterek bizi uğurluyor ve eve geçiyoruz. Evde dinlenirken ve anne babasının yanına gitmiş olan eşimizi ve çocuğumuzun geri dönüşünü beklerken yavaş yavaş karakterimizi de tanımaya başlıyoruz. Karakterin hal ve tutumlarını görünce ne demek istediğimi daha rahat anlayacaksınız bu noktada.
Can you imagine it?
Sonrasında hikayemiz Adam olarak farklı bir ortamda tekrar başlıyor.
It's Ray. I have to go.
Enteresan bir şekilde Adam da bir trafik kazası geçirmiş durumda ve eşi ve çocuğunun o araçta olup olmadığına kadar hafıza yoksunluğunu ucundan kendisi de yaşıyor.
Informed.
Özellikle çocuğunun ruhsal ve bedensel sağlığına endişe eden bir baba olarak bu tarafta da ayrı bir hikaye yönetiyor ve karakterleri tanıyoruz. Buraya kadar olaydan kopmamış olanlar ve videoya devam edenler için bir güzellik yapayım ve dil seçeneklerini değiştireyim. Evet arkadaşlar, oyunda Türkçe altyazı seçeneği mevcut ve sadece konuşmalar değil tüm dokümanlar Türkçe'ye çevrilmiş durumda ve gayet de başarılı çevirmişler. Yani dil bariyeriyle karşılaşmadan oyunu oynayabilirsiniz. Her iki tarafta da ailevi olaylarıyla başlayan hikaye ilerledikçe o kadar çok yön değiştiriyor ki hikayeye daha fazla değinmeden bunu anlatma imkanım yok. Ancak oyun her adımda size bir şeyler sunuyor ve siz de doğal olarak sonuçlar çıkartmaya çalışıyorsunuz.
Lakin çıkarttığınız sonuçlar doğru mu olacak? O sonuca varırken öteki tarafta çıkan soru işareti ne olacak?
What? How late is it? You slept 15 hours, sir.
Aa, bu olay bu muymuş dediğinizde peki o zaman bu kim ola ki diye ortaya çıkan diğer soru işaretleri kafanızı kaşımanıza sebep olacak mı?
Why didn't you wake me? Tracy and James should be back any minute now. You asked me not to disturb you, sir. Damn it.
Onu oynadığınızda anlayacaksınız.
Well, at least help me to clean this place up.
Hikaye mükemmel kaleme alınmış diyemeyeceğim, bazı şeyleri fark edebiliyorsunuz ama birkaç noktada yaşanan kırılmalar sizi de dumura uğratmaya yetecek seviyede olacaktır diye düşünüyorum.
You have new job messages.
Ortalama 7-8 saat kadar süren bir hikaye var ortada ve dizi seyreder gibi hikayeyi takip ettim.
Hi, Richard, are you there? Okay, you probably don't want to talk to me right now.
Çekirdek kolayı hazır edin derim.
I get that.
State of Mind bir macera oyunu lakin ufak bir eleştiriyi burada belirtmek istiyorum.
It's just your colleague, for editing. Can I expect it today?
Oyunda kafa patlatmanıza sebep olacak bir bulmaca yok.
If not, Troy can take care of it.
Macera oyunlarında biraz da beyni zorlamak yerinde bir tercih olur diye düşünüyorum ancak oyuncu kaçırmamak için midir nedir bilemedim.
Okay, so see you tomorrow. Don't worry, everything will work out.
Yanlış yapma ihtimaliniz %1 bile değil oyunda. Ayrıca seçimlerinizin de hikayeye pek bir etki yapmıyor olması da ikinci eleştirim olacak.
What's with the cleaner? Is it broken again?
Oyun her adımda sizi doğru yola yönlendiriyor.
Should I clean up? That's the cleaner's job.
Haliyle size kalan da aslında hikayenin ilerlemesi için bir karakteri belirli noktalara yönlendirmek oluyor.
Where is that damn thing?
Hikayedeki sürekli kırılımlar ve merak uyandıran gelişmeler olmasa oyundan uzak durun derdim ancak hikaye cidden merak uyandırdığı ve enteresan bir şekilde açıldığı için kendini oynatmaya devam ediyor. Hikaye ile ilgili spoiler vermeye başlamadan hikayeden çıkıp oynanışa geleyim.
What's with the damn cleaner? Let's see.
Karakteri arkadan takip eden bir üçüncü şahıs görüşüne sahibiz ancak bu kamera o kadar yakın ki bu sefer de önümüzü görmemize mani oluyor.
Something's in the What's this doing here? I haven't seen this car in years.
R analoğu ile çevirip edip uygun açı yakalıyoruz ancak bu kadar yakın olmasına gerek var mı diye de merak ediyor insan.
Why does she keep it? Where are they? They should be back by now.
Etkileşime girebileceğimiz her şey AR özelliğimiz sebebiyle net olarak görülüyor. Transhümanizmde robotik gelişmeler var demiştik. Bize de gidip X ile bilgilerini okumak ve etkileşebileceğimiz bir nesne ise de A ile etkileşmek kalıyor. Gerisini oyun kendisi hallediyor. Oyunun tamamında bütün diyaloglar seslendirilmiş durumda ve gayet başarılı bir seslendirme var karşımızda.
Oh, thank God. I'm feeling better.
Bir iki karakterin çok ender bazı cümleleri ruhsuz dile getirmelerini saymazsak tabii ama bu da çok ender gözlemlediğim bir şey
You're looking less pale.
Thanks. I feel better.
oldu. Eğer yeterli İngilizceniz yoksa da zaten Türkçe altyazı gayet başarılı.
Can I just
Oyun esnasında atmosferi destekleyen hafif bir müzik de arka planda oluyor.
Can he? Yeah, he can, of course.
Bazen kuşlar kelebekler havası verse de yeri geldiğinde gerginliği hissettirmeyi de başarıyor.
But no rampaging. Probably have 1,000 questions.
I don't, actually.
Ses ve müzikler kesinlikle sınıfı geçiyor.
Sure. Why would you?
Peki grafikler?
Sorry.
Burada enteresan bir durum söz konusu. Öncelikle çizimler için seçilen teknik ve karakter modellemeleri fütüristik konsept sebebiyle gayet
This accident. Just can't remember anything.
Maybe it's for the best.
başarılı.
Post-traumatic stress.
Prizmavari insan mı olur demiyorsunuz oynarken ancak dock modda yani TV'de
Dr. Sykes said it'll go away.
So, a nanny.
oynuyorsanız 1 metre ötede duran karakterin yüzü dehşetli bir şekilde
Not such a bad father?
No, I'd say you're more of a...
bulanıklaşıyor. Yakın çekimde o kadar hissettirmese de 1 metre ötesinde işler cidden karışıyor.
I mean, you're not a complete dad.
Oh my God.
Lakin elde oynarken hiçbir sorun yok grafiklerde.
He's a nanny's so bad.
I've never had problems being
Ziyadesiyle başarılı elde. Bu sebeple oyunun %75'ini elde oynadım.
John is 7. You want to work again. I'm hardly
Bulanıklık cidden rahatsız eder seviyeye ulaşıyor çünkü. Size de önerim oyundan sıkılmamak için elde oynamanız yönünde olacaktır. Ayrıca bir alandan diğerine geçişte ilk 2-3 saniye FPS yere çakılıyor. İlgili alanı yükleme konusunda biraz sıkıntı yaşıyor sanırım Switch ama bu takılma anı geçtikten sonra alanda 4 nala da koşsanız bir daha takılma olmuyor. Lakin baştan sona her zaman bu FPS düşüşü alan değiştirdiğinizde sizi bekliyor olacak. Bu ufak ayrıntılar hariç oyunda karşılaştığım bir sorun olmadı.
Is everything really okay?
Sonuç olarak State of Mind her adımında ilginizi ve merakınızı canlı tutmayı başaran bir macera oyunu olmuş.
Good night then, John.
Grafikte yaşanan ufak pürüzü, hikayenin dümdüz ilerlemesini ve kararlarınızın hikayenin gidişatını pek de etkilemiyor olmasını aşırı büyütmezsek ziyadesiyle güzel bir deneyim sunuyor. Ayrıca kesinlikle o kadar aksiyonun arasında arada bu tarz oyunlarda oynayarak bünyeyi dinlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Bana gayet iyi geldi bu mola. Umarım sizin de hoşunuza gider. Böylece bir incelemenin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki incelemede tekrar görüşebilmek ümidimle. Hoşçakalın.